Herkese merhabalar. Pamuk Dede kanalına hoş geldiniz. Ben Ali Çamdalı ya da sizin bildiğiniz ismimle Pamuk Dede. Bu kanalda size bitkilerin faydalarını ve faydalı yönlerini anlatıyorum. Videoya geçmeden önce bir iki konuya değinmek gerekir diye düşünüyorum. Bitkiler genel olarak faydalı olsa da etkileri kişiden kişiye değişir. Bir başkasına faydalı olan size alerjik gelebilir. Burayı yine değiştireceğim. Bu nedenle videoda bahsedeceklerimi uygulayacaksanız, uygulamadan önce mümkünse doktor kontrolünde uygulamanızı öneririm. Bir önerimizi de yaptıktan sonra videoyu sonuna kadar izlemeniz, abone olmanız, bildirimlerinizi açmanız ve arkadaşlarınıza önermeniz beni sevindirir. Şimdi videoya geçebiliriz. Yeniden merhaba. Bu videoda size bahsedeceğim bitki de hatmi çiçeği gibi çoğu yerde yetişen bir bitkidir. Bu bitkinin de yine hatmi çiçeği gibi birçok ismi vardır. Ama bu bitki ismini ekşi tadından dolayı almıştır. Bu nedenle de ekşimik, ekşilik, turşu otu, ekşi kulak, ebemekşisi gibi isimlerle bilinse de genel olarak bilinen adı kuzu kulağıdır. Avrupa'nın çoğu ülkesinde çok iyi bilinmekte olan, hatta özel olarak yetiştirilen kuzu kulağını en çok ülkemizde yetişmesine rağmen nedense son yıllarda unuttuk. Nasıl kullanıldığını bile hatırlamaz olduk. Hafif ekşi ya da ekşimsi bir tadı olan kuzu kulağı, çiğ olarak salatalarda kullanılabildiği gibi istenirse böreği ve yemeği de yapılarak yenilebilir. Hatta eğer kendiniz yetiştirme imkanınız varsa yapraklarını toplayıp yemek de çok faydalıdır. Ayrıca haşlanıp çay olarak da içilebilir. Yeşil tohumları da kaynatılıp içilebilir. Kuzu kulağını ilk olarak bir arkadaşımdan öğrendim. İlk gençlik yıllarımda kasabamda dolaşırken tarlanın birinde denk gelmiştik arkadaşımla. Onun önerisiyle çiğ yapraklarından tadışım, limon yermiş gibi yüzümü ekşitişim <laughs> hala aklımdadır. Tadı ekşi gelmişti ama oldukça da lezzetliydi. Kuzu kulağı bitkisi çok yıllıktır. Kökünü çıkarmayıp yapraklarını keserseniz bir süre sonra yenilerini çıkararak varlığını sürdürür. Bu da size bitkiden çok fazlaca faydalanmayı sağlar. Ancak kuzu kulağı için uyarıyı önceden yapmak isterim. Hoş bir lezzete sahip olan bu ekşi otu, romatizma hastalığı olanlar, gut ve böbrek hastalığı olanlar kullanmasınlar. Ayrıca idrar yollarınızda sorun varsa da kullanmamalısınız. Peki kuzu kulağını bu kadar özel yapan şey ne? Bunun için size her zaman olduğu gibi sıkıcı gelse de kuzu kulağının içindekilerini anlatmaya başlayarak başlayabilirim.
Kuzu kulağının içinde potasyum oksalat, oksalik asit, tanen, antrakinon, nişasta, reçine ve çeşitli şekerler vardır. Başta C vitamini olmak üzere A ve B vitaminleriyle demir, potasyum ve fosfor yönünden de oldukça zengindir. Peki ne yapar kuzu kulağı? Nelere karşı faydalıdır? Kısaca bunları açıklayayım şimdi de. Öncelikle yeşil tohumları kaynatılıp içilirse anne sütünü artırır. Çiğ olarak yenildiğinde kan şekerinin düşmesine yardımcı olur, ayrıca kanı temizler. Adet düzensizliğini önlemeye yardımcı olurken kanamalarını da düzenlemeye yardımcı olur. Ayrıca cinsel gücü artırıcı özelliği vardır. Lifli yapısından dolayı bağırsakları yumuşatıp kabızlığı önler. İçinde bulunan yüksek orandaki C vitamininden dolayı da iskorbüt hastalığına karşı oldukça etkilidir. Kuzu kulağı güneş çarpmasının etkilerini giderir. Yanıklara, cilt lekelerine karşı etkilidir. Sedef hastalığı, egzema ve kaşıntıların önlenmesine de yardımcı olur. Ateş düşürücü bir etkisi olduğu söylenir. Mide şişkinliğini giderir, iştah açar. Diş ağrısı, diş ve diş eti sorunlarına karşı da etkilidir. Sinir sistemini gevşetir, rahatlatıcı bir etkisi vardır. İshale karşı da etkilidir. Böbreklerin iyi çalışmasını sağlarken idrar söktürür. Vücuttan toksinlerin atılmasını sağlar. Ayrıca vücut direncini artırıp vücudu güçlendirdiği için grip ve soğuk algınlıklarına karşı da korur. Hemoroid yani basura karşı etkilidir. İltihap, yara ve çıban tedavisinde de kullanılabilir. Peki kuzu kulağı nasıl kullanılır? Yaprakları ezilip lapa şeklinde kullanılabilir. Yapraklar çay olarak kullanılabilir. Yapraklar çiğ olarak yani taze olarak yenebilir. Köklerinden ve tohumlarından çay yapılıp içilebilir. Ayrıca böreklerde ve yemeklerde de kullanılabilir. Bu videoda size eskisi kadar bilinmeyen, neredeyse unutulmuş olan kuzu kulağının faydalarını anlattım. Videoyu izledikten sonra faydalı bulduysanız böyle videoların devamı için abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, yorum yapmayı ve hatta arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, sağlıklı yaşayın.